Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Saida Madrahimova, Oriflame danışmanı. Bugün sizinle kutumu açıyorum videosu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle şu kutu benim kız kardeşimin adına gelen kutu. Açalım. Bakın bunda neler sipariş verdim. Kardeşimin böyle açayım arkadaşlar. Geldiği faturası. Buna da 50 TL indirim geldi. Öbür ay 500 puan göndermişti. Sonra arkadaşlar kardeşimin de Kazananlar Kulübü'nden Possess parfümü yani 30 TL'ye geldi. Çünkü öbür ay 100 puan göndermişti. Ve üçüncü adım hediyesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üçüncü adım hediyesini kardeşimin. Ve ben artık siparişleri göstereyim. Şöyle diş macunu, diş fırçaları çıkmıştı. Stoka gelmişti. Ben hemen ekledim bunları arkadaşlar. Şöyle satmak için. Çok güzel yani bence. Yani bir de uygun, çok uyguna geliyor. O yüzden ekledim hemen. Ve yine var. Evet. Kataloğun sıcak teklifinden birer taneden ekledim şöyle arkadaşlar. Bu diş fırçaları ben bayağı bekledim yani. Baktım hemen stoğa gelmişti, hemen ekledim. İlk baş zamanlarda yoktu bunlar. Ve şöyle 4 tane pudra sipariş verdim arkadaşlar. 2 tanesi sipariş arkadaşıma, 2 tanesi de satmak için. Şöyle göstereyim. 8 saate kadar kalıcı pudra.
Ve arkadaşlar şunu ekledim çünkü çok güzel. Bir tane mi eklemişim? Yok, iki tane. Göz altı şeyini ekledim arkadaşlar. Şöyle. Gözaltı fondötenini Giordani Gold'un. Hepimiz kullanıyoruz bunu. Çok güzel. Bana uyguna geliyor. O yüzden Webstart'tan iki tane hemen ekledim. Ve 4 tane şu pudrayı da 8 saat kalıcı aldım. Her zamanki gibi arkadaşlar şöyle benim bir tane bedava geldiğim 9. ayın katalogu. Eylül ayının katalogu. Ve 5 tane kendim parayla aldığım katalog. Şöyle sepetime ekledim. Şöyle göstereyim. Dağıtmak için. Ben bundan para kazanıyorum. Ben bunu arkadaşlarıma dağıtıyorum. Böyle kendileri kokularına bakıyor şöyle. Ondan sonra sipariş veriyor. O yüzden ben bol alıyorum katalogu. Arkadaşlar şöyle listeleri ve bu kutu bitti. Şöyle göstereyim. Bu kutum bitti ve şöyle listesi bunun. Ve bir tane de her zamanki gibi test ruj. Ve arkadaşlar ikincisini açacağız şimdi. Bu da benim ekipten Ömer Bey'in adına gelen kutu. Bunda da çok güzel indirim vardı. Çünkü Ömer Bey öbür ay biz %8 kapatmıştık. Ama bu ay Ömer Bey 222 TL indirim geldi. Hemen göstereyim. Ben mesela şurada 450 TL'li sipariş verdim. Ama 190 lira ödedim. 420 TL miydi? Öyle civarı verdim. Şöyle göstereyim Ömer Bey'in siparişini. Şöyle faturası arkadaşlar. Ömer Bey'in adına bir alana, ikincisi hani bunlar 30 TL'den geliyordu iki tane alana. O yüzden girdim, bu Poses vardı bu vücut kremleri. Hemen ben de 4 tane aldım. Bunlarla şey yapmak için. Vücut kremleri böyle. Gerçekten yani vücut kremleri çok güzel. İnanılmaz yani. Ve bunu Ömer Bey'in de şöyle göstereyim arkadaşlar. Kazananlar Kulübü'nden Poses kadın parfümü 30 TL'ye geldi bu da. Ve Ömer Bey'in ikinci adım hediyesini almışım. Bakın arkadaşlar. Şöyle.
İki tane koyu renkte böyle fondöten sipariş verdim. Arkadaşım için bir tanesi. Bir tanesi de satmak için. Ve şu pudrada 8 saat kalıcı pudrayı da iki tane sipariş verdim arkadaşlar koyu renginden. Bu açık renk, bu da koyu renk. Dediğim gibi diş fırçası çok uygun olduğu için ben bol aldım. Satmak için. Yani güzel, hani fırça her zaman lazım olan şey. Bir de bir tane fırçayı bir sene kullanmazsın ki yani. Her hafta değiştirmen lazım. O yüzden bol bol arkadaşlarıma satmak için uygun fiyata gerçekten 14-15 liraya geliyor. Ve bir tane test ruju. Her zamanki gibi yine benim bir tane aldığım bedava katalog. Ve 5 tane parayla aldığım katalog arkadaşlar. Zaten en son kataloglarımı aldım, bitti. Herkesin sepetine eklenen 5 tane kataloğu alıyorum dağıtmak için. Bakın. Kalmıyor gerçekten de, inanılmaz yani, dağıtıyorum ben çünkü oradan sipariş alıyorum. Ben bunu veriyorum, kokusuna bakıyor, kendisi beğeniyor buradan. Bu kutu da bitti arkadaşlar, bir tane diş